Dipper tıpkı Ford gibi bir günlüğe sahip.
Konusunda hiçbir şey yok. Umut yok.
Dur dur dur, yazılar. Karanlıkta parlıyor.
Ne?
Esrarengiz Kasaba'nın en önemli günlüğü dizide aslında hiç gösterilmedi. Esrarengiz Kasaba serisinin ana odağı Esrarengiz Kasaba'nın tüm gizli sırlarını barındıran gizemli günlüklerdir. Ancak önemli günlük orijinal dizide hiç bahsedilmedi. Her videoda bunları tekrar ediyorum. Ama videoyu yeni izleyenler veya Esrarengiz Kasaba hakkında çok fazla bilgiye sahip olmayanlar için burayı sürekli anlatmak zorunda kalıyorum. Esrarengiz Kasaba yaz boyunca büyük amcaları Stan'in yanında Oregon'daki Esrarengiz Kasaba'da kalan 12 yaşındaki ikiz kardeşler Dipper ve Mabel Pines'ın maceralarını konu alıyor. İlk bölümde Dipper, kapağında altı parmaklı bir elin ana hatları olduğu ve elin tam ortasında 3 rakamının yazılı olduğu bir günlükle karşılaşıyor. Daha önce de belirtildiği gibi günlük efsanevi yaratıklar, gizli eserler ve çağırma ritüelleri de dahil olmak üzere Esrarengiz Kasaba'nın genel tuhaflıkları hakkında sayfalarca bilgi içeriyor. Günlük daha açılmadan kapaktaki 3 rakamının en az 2 günlük daha olduğunu ima ettiği için Dipper karşısında hemen bir gizem çıktı. Görünen o ki Esrarengiz Kasaba'nın etrafında tam olarak 2 günlük daha saklıydı. Ve hepsi birlikte okuyucuya paranormal olaylar hakkında eşsiz bir bilgi veriyordu. Ancak Dipper'ın bilmediği şey sadece doğaüstü olaylara değil, aynı zamanda çoklu evrenlere dair içgörüler sunan bir günlüğü hala eksik olduğuydu. Esrarengiz Kasaba Lost Ages kitabı hakkında çok bahsediyoruz. Burada anlattıklarımızın birçoğu kitapta yazıyor. O yüzden kesinlikle Esrarengiz Kasaba Kayıp Efsaneler kitabını edinin ve sonuna kadar okuyun. İnanılmaz gerçeklerle karşılaşacaksınız. Esrarengiz Kasaba'nın dizisinde yer almayan bölümler var. Bu bölümleri keyifle okumanızı dilerim. Esrarengiz Kasaba Lost Ages serisine Alex Hirsch tarafından yazıldı. Orijinal dizi boyunca anlatılmayan Esrarengiz Kasaba maceralarının ufak bir koleksiyonu gibi. Don't Diminish It başlıklı hikayede Mabel bir çoklu evren portalından çekilir ve ardından da anlaşılacağı gibi kendileri çoklu evrende kaybolmuş bulan farklı evrenlere gelen Mabel'lardan oluşan MAB3A etiketli bir boyuta ulaşır. Bu boyutta kayıp Mabel'ları kendi korumaları için kendine çeken ve kurtarılmazsa yeni evrenler olur. Mabel MAB3L'dayken bir dizi çılgın çeşidiyle tanışır. Bunlar arasında bir El Mabel, bir Sherlock Mabel ve muhtemel hepsinden daha tuhaf olan Mabipper adında bir Dipper Mabel vardır. Esrarengiz Kasaba Dipper Mabel varyantı Mabel'a çoklu evrende günlüğü yazdırıyor. Esrarengiz Kasaba'nın Dipper ve Mabel'ı birleştirerek ortaya çıkan bir varyantı olan Mabel'a çoklu evren günlüğünü kazandırıyor.
Oho!
Ah, evet. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Ben Dipper Fred.
Mabel, Stanley ve Ford tarafından kurtarılıp Esrarengiz Kasaba'ya getirildikten sonra Dipper'a Dipper Mabel varyantı tarafından kendisine verilen bir günlük veriyor. Bu günlükte tam olarak ne olduğu bilinmemekle birlikte sadece kökenleri bile onu çok önemli hale getiriyor. Bu hikayenin başlarında Dipper Ford'un sonsuz manzarayı onlarca yıl boyunca dolaşırken Ford'a çoklu evrenin nasıl olduğunu sorar. Şimdi Dipper'ın elinde çoklu evrenden gerçekten dolaşan ve MAB3L boyutuna sona eren kendisinin bir versiyonundan gelen başka bir evrenden gelen bilgiler vardır. Esasen bu çoklu evren günlüğü büyük ihtimalle Dipper'ın Ford'dan çok istediği bilgileri de barındırıyor. Ve bu da ona biraz daha büyüdüğünde çoklu evren maceralarına çıkmasını olanak tanıyacak. Bu günlük Esrarengiz Kasaba ana karakteri için yepyeni bir hikaye ve macera bölümü olasılığı açıyor. Ve bu da onun hepsinin önemli günlüğü yapıyor. Keşke dizide böyle bir bölüm olsaydı. Ama maalesef yer almadı. Belki de aslında gelecekte Esrarengiz Kasaba 3. sezon gerçekleşir ise Mabel'ı da tıpkı Ford gibi evrenler arasında dolaşırken görebiliriz. Bir hayal gibi görünüyor ve gerçekleşmesi çok düşük bir ihtimal olsa da sonuçta Alex Hirsch böyle bir hikaye yazmış ve Dipper'ın eline böyle bir kitabın geçmesini sağlamış. Umarım 3. sezon gelir ve böyle bir hikaye yaşanır. Çok düşük bir ihtimal olsa da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir ve kanala henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bunun gibi videoların devamı için yorumlar kısmına da bana video fikirlerinizi önerebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aa!
Kendini bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine.